E, piyasa hattına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Esenboğa Enerji Genel Müdürü Cem Göçmen bizimle. Cem Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum e, katıldığınız için. Şimdi daha önce tabii Natural Enerji ile ilgili sizle konuşmuştuk halka arzı ve detayları. E, ve bu sefer yüzde yüz bağlı ortaklığı Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ni iki Ekim itibariyle e, halka arzı gerçekleşti. Hemen oradaki detayları alalım. Ne kadarlık bir e, halka arzı oldu? Özellikle talep nasıldı ve oluşan fiyatlar neredeydi? Beklediğiniz gibi miydi?
Evet, Esenboğa'nın halka arzını başarıyla tamamladık. Ee, çok mutluyuz, heyecanlıyız, ee, gerçekten gururluyuz. Geçen sene Naturel'i halka arz etmiştik. on dört ay sonra da Naturel'in e, siz de söylediğiniz yüzde yüz bağlı ortaklığı olan Esenboğa'nın arzını e, gerçekleştirdik. E, Esenboğa'nın yüzde otuz yedi buçuk oranındaki hisselerini arz etmiş olduk. E, geçen yıl Natural Enerji Borsa İstanbul'da işlem gören e, ilk e, güneş enerjisi şirketi olmuştu. E, Esenboğa da bu arzla birlikte ikinci güneş şirketi oldu Borsa İstanbul'da işlem gören. E, bu halka arz birçok rekoru içinde barındırıyor. E, her şeyden önce son yılların e, en büyük halka arzı oldu. E, hatta son yıllardaki ilk yıldız pazar halka arzı oldu bu. iki yüz dört milyon lira olarak gerçekleşti arzımız. E, bir milyar üç yüz milyon liradan fazla bir talep geldi. E, bu da son yıllardaki en büyük talep. Arz miktarının altı buçuk katı bir e, talep gelmiş oldu. Yaklaşık iki yüz elli bin yatırımcı hissemizi aldı. E, bir başka deyişle iki yüz elli bine yakın e, yeni ortağımız var. E, tamamen tabana yayılan bir arz oldu bu. E, bütün bunlar bizi tabii hem e, çok mutlu ediyor e, hem de sorumluluğumuzun büyüklüğünü hissettiriyor bize. E, başta Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. E, bu süreçte bize destek veren aracı kurumumuza, bütün danışmanlarımıza, mesai arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyoruz. Tabii elbette de e, yatırımcılarımıza e, bize duydukları güveni devam ettirdikleri için e, tek tek e, teşekkür ediyoruz. Doğru yatırım, yatırım kararları almak, e, büyümeye odaklanmak, karlılığımızı arttırmak, e, verimliliğimizi arttırmak her zaman olduğu gibi bundan sonra da en e, önemli hedeflerimiz. E, bu halka arz sadece bizim için değil aslında bütün güneş sektörü için çok önemli bir gelişme. Yakın geçmişe kadar güneş enerjisinin elektrik üretiminde önemli bir rolü olmayacağı iddia edilirdi. Oysa bugün güneş dünyada liderliği çok sağlam bir şekilde ele geçirdi. Eskiden sadece temiz enerji kaynağı olması itibariyle desteklenen güneş, şimdi sadece temiz olduğu için değil, aynı zamanda ekonomik olduğu için liderliği ele geçirmiş durumda. Geçen sene dünyada kurulan santrallerin kurulu güç anlamında yüzde kırk sekizi güneşti, tek başına neredeyse yarıya yakın güneş, güneş idi. yüzde yirmi beşi de rüzgardı. İkisi birlikte yüzde yetmiş üçü oluşturdu. Bunlar çok çok önemli gelişmeler. Özetle geçen seneki gong törenimizde de söylemiştim. Bundan beş yıl önce veya altı yedi yıl önce romantik enerji olduğu iddia edilen güneş bugün hayatımızın bir gerçeği. O yüzden bu halka arz çok önemli diyoruz. Diğer güneş firmalarını da borsaya bekliyoruz. Bu da bizi ayrıca memnun edecektir diye düşünüyoruz.
Peki şimdi burada toplam halka arz geliri iki yüz dört milyon T L olarak gerçekleşti değil mi detaylara baktığımızda?
Evet, evet.
E, halka arz giderleri de düşürdükten sonra yaklaşık iki yüz bir milyon T L gibi bir rakam herhalde kaldı.
Evet, iki yüz, iki yüz bir milyon sekiz yüz milyon liralık bir gelir var, net gelir, masraflar düşürdükten sonra.
Biraz orada detay lütfen siz düzeltin. Biraz projeksiyonları merak ediyorum. Yani Esenboğa Enerji için özellikle e, bilanço tarafına bakıldığında e, bu ne kadar finansmanda kullanacak önümüzdeki süreçte özellikle bu yıl için hedeflediğiniz ciro rakamı ne? Biraz rakam paylaşır mısınız bizimle?
Şimdi fon kullanım raporunda da belirttiğimiz gibi biz bu halka arz gelirlerimizle yeni yatırımlar yapmak konusunda niyetlerimiz var. Faaliyetlerimizde yeni yatırımlarımız önemli bir yer tutacak. Bununla ilgili bazı planlarımız, projelerimiz var. Bir de karlılığımızı arttırmak, verimliliğimizi arttırmak için işletme giderlerimizde işletme sermayesi olarak kullanmayla ilgili bazı planlarımız var. Geçen sene otuz Aralık'ta bir duyuruyla bildirmiştik. yirmi, yirmi tane yeni santral satın almıştık. Yine bu sene de, şimdi tabii bir rakam vermem mümkün değil ama yeni santral satın almayla ilgili önemli projeksiyonlarımız, planlarımız var. Bununla ilgili de önümüzdeki dönemlerde zannediyorum bazı daha somut bilgiler verebiliriz. Özetle hem yatırım tarafında büyüyeceğiz, hem de E P C tarafında faaliyet alanlarımızı genişleteceğiz. Aslında izin verirseniz Esenboğa'nın faaliyetleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum biraz. Bizi daha önce izleyen yatırımcılarımız mutlaka olmuştur ama ilk defa izleyen de bazı yatırımcılarımız olabilir. Esenboğa'da aynı Natürel Enerji gibi iki tane temel faaliyet alanı var. Hem güneş, güneş santrali yatırımcısıyız hem de güneş santrali kurulumu yapan bir E P C firmasıyız. Yani bir müteahhit firmayız. E, toplam otuz adet e, güneş santralimiz var Esenboğa'da, e, otuz üç nokta sekiz megawatt peak e, gücünde. Bunların tamamı elli üç kırk altı ve altmış doksan dört sayılı e, kanunlar çerçevesinde döviz bazlı elektrik e, alım garantisine sahip. E, üretilen elektrik YEKDEM çerçevesinde on üç nokta üç dolar sentten satılıyor kilowatt saat başına. E, paramızı döviz bazlı alıyoruz. E, bir başka deyişle kur riski yok, üretim ve satış riski de yok. E, Önemli bir faaliyet alanımız da bu kurulu gücümüzü artırmayı planlıyoruz. Tabii size sene sonunda veya gelecek yılın sonunda şu kadar megawata ulaşabiliriz gibi bir bilgi şu an e, veremiyorum. E, ama projeksiyonlarımız var, çalışmalarımız var. Geçen sene yaptığımız gibi, geçen senenin sonunda yaptığımız gibi belki bu yılın sonuna yetiştirebiliriz. Belki diğer yılın başlarına kalabilir ama e, yeni santraller satın alarak da e, mutlaka büyüyeceğiz. Çatı tarafında da e, bu sene e, öz tüketim amaçlı e, çatı güneş projelerine odaklandık. E, bu yıl içinde beş tane sözleşme imzalamıştık Esenboğa altında. E, yirmi iki megawatt gücünde bunlar. İki tanesini tamamladık bu santrallerin. Diğerleri de önümüzdeki günlerde, haftalarda tamamlanacak. E, bir de YEKA tarafı var. E, YEKA biliyorsunuz on dokuz yirmi üç Ekim tarihlerine başvurular alınacak. E, YEKA'nın toplam kapasitesi bin megawatt olacak yine ilki gibi ama bu defa yetmiş dört ayrı projeye bölünmüş durumda. Bunlar on, on beş ve yirmi megawatt ölçeklerinde olacaklar. Bunlarla ilgili de bu yarışmalara katılacağız. Şu anda hazırlıklarımız çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Hatta sona doğru geldik. Hangi illerde ne kadarlık bir kapasiteyle başvuracağımızı sonlandırmaya çalışıyoruz, netleştirmeye çalışıyoruz. on dokuz yirmi üç Ekim tarihlerinde bunların başvurularını yapacağız. Daha sonra da bakanlığın açıklayacağı takvime uyarak bu yarışmalara katılıp bu YEKA projelerinden de bir pay almaya çalışacağız. Bunun büyüklüğünü de biraz yarışmaların gidişatı gösterecek. Orada da tabii bu halka arz gelirlerinin mutlaka bir etkisi olacaktır diye düşünüyoruz.
Son birkaç dakika içerisinde e, tabii elbette kur etkisini soracağım. Çünkü yüzde yüz yerli ikame olmuyor. E, yani tabii ki yerli paneller olabiliyor, yine yerli yatırımlar ol- olabiliyor ama tabii döviz girdisi de var. Dolayısıyla ne dersiniz? Bilanço üzerinde şu an e, Esenboğa Enerji özelinde soruyorum bunu. Kurdaki e, yükselişin etkisi nasıl hissedilecek?
Şimdi her şeyden önce başta söylediğim şeyin altını bir kere daha çizelim. Esenboğa'nın sahibi olduğu otuz tane santralde üretilen elektriğin tamamı YEKDEM süresi boyunca, yani devreye alındıkları tarihten itibaren on yıl boyunca e, kilowatt saat başına on üç nokta üç dolar sent fiyatla satılıyor. Yani e, herhangi bir kur riski taşımıyoruz, kesinlikle taşımıyoruz. Dolayısıyla dövizin yükselişi e, bizi e, yatırımlarımız tarafında, yani e, elimizde bulunan santrallerden elde ettiğimiz gelirler tarafında hiç etkilemiyor. E P C çatı tarafında ise e, döviz arttıkça yatırımcılar bir miktar e, yatırımlarına ara verme ihtiyacı hissedebiliyorlar ama geçtiğimiz hafta elektriğe de bir zam geldi.
Dolayısıyla döviz artışı elektrik girdilerinin e, maliyetlerinin artışıyla aslında bir nevi dengelenmiş oldu. E, yatırım geri dönüş süreleri dört yılı zaten güney illerimizde. E, bu dört yıl olmaz da dört nokta iki yıl olur, dört nokta üç yıl olur. E, bu santrallerin ömrünün de çok uzun olduğunu düşünürseniz e, bu yatırım geri dönüş süreleri oldukça e, düşük sayılıyor ve kabul ediliyor. Ee, özellikle endüstriyel e, çatılarda, yani sanayicilerimizin çatılarında e, çok büyük bir ilgi var. E, elektrik maliyeti onlar için çok önemli bir girdi. E, bu girdiyi tabii azaltmak için veya tamamen ortadan kaldırmak için e, sanayicilerimizden çok büyük bir ilgi görüyoruz. E, pandeminin de Mayıs'tan sonra bir miktar rahatlamasıyla burada zaten önemli oranda bir e, hareketlilik de başladı. E, özetle döviz tarafı bizi çok fazla şu anda etkilemiyor diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Cem Bey katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum, saygılarımızla.
E, şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aranın arkasından grafik düellosuyla karşınızdayız.